Göbek kuyruğu neden oluştu biliyor musun? Neden oluştu?
Nerede?
Ha?
Dış güçler yaptı ya.
He, Doları indirince reis yaptı.
Dış güçler yaptı.
Dolar çıkınca dış Yürü.
Yaşadığın alem başka.
Kaç sefer oy verdik. Vermeyeceğiz bundan sonra. Enayi derim. Benim 3 tane kız çocuğum var. Ben çocuk okutuyorum.
Pişman mısın abi AK Parti'ye oy verdin?
Köpekler gibi pişmanım. Köpekler gibi, itler gibi pişmanım.
Kim kimin oyunu kesiyor?
Nasıl geçisin?
Adam diyor ki Ekrem İmamoğlu'nun önü kesiliyor diyor. O yüzden çalışmasına müsaade etmiyorlar.
İngilizlerle buluşan Ekrem İmamoğlu.
E abi Tayyip Erdoğan da İsrail'le buluştu. İsrail'i eleştiriyorlardı. Bak yan yana İsrail'e gezdiler. Sen öyle diyorsun.
Bir şey alabiliyor musun dayı? Şu an çalıştığın bir şey alabilir misin günlük? Bir şey alabilir misin sen? Allah aşkına gözünüzü bir açın ya. Vallahi.
Sen eskisini bilmiyorsun, eski durumları bilmiyorsun.
Abi eskiden sıkıntı vardı şu anda yok mu abici?
Yok kardeşim.
Nasıl yok abi?
Herkes yalan konuşuyor. Sen mi doğru konuşuyorsun?
Ben doğru konuşuyorum, evet.
20-30 kişi var, herkes yalan konuşuyor. Sen tek bir doğru adam sensin. Doğru mu? Hadi git ya.
Anca konuşuyorlar abi.
Her zaman geride kalacağız biz. Daha iki tane sana bez olalım oğlum bez. Yürü lan.
Biliyorsun doğalgazda %35 zam geldi.
Maalesef. Kıçımız donuyor abi ya. Bu kadar zam mı olur? <laughs> Bize
Ne olacak böyle? Gülmekten konuşamayacaksın
<laughs> öyle duruyor. Bilmiyorum ki.
Z kuşağı olarak kaygıların var mı?
Tabii ki de var ya. Sonuçta şu anda hani bir okul okuma derdindeyim. Aynı zamanda aileme yük olmamaya da çalışıyorum. Ya bu durum beni de çok üzüyor, ailemi de çok üzüyor. Sonuçta evde 4 kişi ve bir maaşla yetinemiyoruz. <laughs>
Ne olacak pek böyle sence? Nasıl düzelecek?
Bilmiyorum ki vallahi. Böyle giderse zaten batacağız ileride, öyle duruyor.
Millet alay ediyorlar.
Dalga mı geçiyorlar?
Dalga geçiyorlar.
Neden abi?
Bir dalga. Bütün hareketleri bunların böyle dalga geçiyor adam yani. Ciddi şekilde Ciddi değiller.
Ciddi değiller yani.
Bu böyle devlet adamlığı olmaz.
Ne olacak peki abi vatandaşın hali?
Vatandaş ne yapacak? Oy zamanı hakkını verecek. Oy hakkını verecek.
Sandıkta diyorsun.
Seçilme hakkını sandıkta verecek. Kim yapıyorsa onu gönderecek. Vatandaşın en büyük fırsat bu. Bunu değerlendirmezse bu vatandaş her şeye layıktır yani.
Hükümet de hayat pahalılığının çok olduğunu söylüyor zaten.
O da onlar dalga geçiyorlar yine.
En son Recep Tayyip Erdoğan dedi ki fedakarlık yapalım dedi halk olarak.
O yapsın fedakarlığı. Önce o yapsın. Önce kendi tantanasından, şaşasından vazgeçsin yani. Kendisi ya vazgeçmiyor ki yani. İtibardan şey olmaz. Öyle bir şey yok ya. Almanya Başbakanı özel uçakla gitmiyor. Tarifeli uçakla, Hollanda tarifi uçakla gidiyor. Sen de git. Ama bu 15 tane uçakla gidiyor beyefendi yani. Önce kendisi yapacak.
Bu masraflar fuzuli mi sizce?
Fuzuli tabii yani. Biz o kadar zengin ülke değiliz yani. Bakınız Ukrayna savaşa girdi. Bakın savaşa girdi.
En çok da biz etkileniyoruz.
Bakınız onlar etkilenmedi. Çünkü 1 dolar 1.86 şeydi. Ukrayna parası. Savaş çıktı 1,5 şeyi attı. 2 dolar bile olmadı yani. Güçlü ülke orası. Sen güçlü değilsin ki, ben burada çarpıldık ya.
Ben ticaret yapıyorum. 5 aydır zarar ediyorum yani. Alıyorum 10 tane yumurtam var. Basit bir hesap vereceğim. Satacağım 11 yumurta alırsam bir tane yumurta kazandım. Ben 9 yumurta ve 10 yumurta alabiliyorum yani. Böyle ticaret olmaz ki yani. Böyle bir hayat olmaz ki. Rezillik yani. Tam bir rezillik yani.
Rezillik diyorsun. Hükümet de hayat pahalılığının çok olduğunu söylüyor zaten.
O da onlar dalga geçiyorlar yine.
En son Recep Tayyip Erdoğan dedi ki fedakarlık yapalım dedi halk olarak.
O yapsın fedakarlığı. Önce o yapsın. Önce kendi tantanasından, şaşasından vazgeçsin yani. Kendisi ya vazgeçmiyor ki yani. İtibardan şey olmaz. Öyle bir şey yok ya. Almanya Başbakanı özel uçakla gitmiyor. Tarifeli uçakla, Hollanda'da hatta tarifeli uçakla gidiyor. Sen de git. Ama bu 15 tane uçakla gidiyor beyefendi yani. Önce kendisi yapacak.
Bu masraflar fuzuli mi sizce?
Fuzuli tabii yani. Biz o kadar zengin ülke değiliz yani. Bakınız Ukrayna savaşa girdi. Bakın savaşa girdi.
En çok da biz etkileniyoruz.
Bakınız onlar etkilenmedi. Çünkü 1 dolar 1.86 şeydi. Ukrayna parası. Savaş çıktı 1,5 şeyi attı. 2 dolar bile olmadı yani. Güçlü ülke orası. Sen güçlü değilsin ki, ben burada çarpıldık ya. Ben ticaret yapıyorum. 5 aydır zarar ediyorum yani. Alıyorum 10 tane yumurtam var. Basit bir hesap vereceğim. Satacağım 11 yumurta alırsam bir tane yumurta kazandım. Ben 9 yumurta ve 10 yumurta alabiliyorum yani. Böyle ticaret olmaz ki yani. Böyle bir hayat olmaz ki. Rezillik yani. Tam bir rezillik yani.
Rezillik diyorsun. 2023 yılında var mı aklına bir isim ya da parti yakın?
Nankör millet, nankör millet.
Var mı cebinde 5
Niye nankör abi?
Nasıl yok?
Niye var? Bana 700 lira
Nasıl ne korkuyor?
Niye abi geçinemiyorum
elektrik geldi. Konuşma.
Ya boş ver, deli tabii ya.
diyorlar. Niye nankör diyorsun?
Geçin oraya.
Bedava mı yaşıyorsun?
Ne nankör millet ya?
Ayşe nasıl?
Bedava mı yaşıyorsun?
Ben akşama kadar tuvalet yıkıyorum. Konuşma.
Yıkacaksın diye ben de çalışıyorum.
Konuş. Kim kime verir? He?
Kaç liraya
Sizin
Çalışana kimse
çalışıyorsun abi?
yanlış anlamayın büyükler.
kimseye vermez.
Sizin gibi yaşlı oldukça bir ülkenin başı her zaman kötüye gider. Buna konuşma.
Zeytinyağı kuyruğu, yağ kuyruğunu, her şeyini gördüm.
Abi şimdi de yağ kuyruğu oldu.
Geç.
Şu anda var. Olur mu?
Varlıktan, varlıktan.
Halk ekmekte hep kuyruklar var. Halk ekmek kuyruğu. Biliyorsun sıvı yağ 200 liraya geçti 5 kiloluk. Sıvı yağ kuyrukları oluştu. Aynı eski zamanlardaki gibi.
Nerede oluştu? Bak sana şunu söyleyeyim.
Alamıyorum diyorlar bak.
Ekmek kuyruğu neden oluştu biliyor musun? Neden oluştu?
Açlıktan olur.
Ha?
Dış güçler yaptı ya. Dış güçler yaptı.
He, dış doları indirince reis yaptı. Dolar çıkınca dış güçler yaptı.
Beraber
Konuşma.
Yürü. Bir de kalıyoruz biz.
Sen git ekmek sırasına bak. Kansızlar.
Neyse.
Ay, vatandaş dedi ki abi nankörsünüz dedi.
Neyse.
Sıra yok dedi.
Kardeşim ben Sivas'a bilet alacaktım. Bilet olmuş 450 lira. Benim annem hastanede yatıyor şu şehrinde. Geldi bu ibne yaşlılar. Yanlış anlamayın. Diyor ki Allah'a çok şükür hamdolsun. Allah'ıma kurban olayım. Böyle bak, bir adama böyle yapmayacaksın. Ayağını üstüne atacaksın. O adamı sen seçtin. O adam sana hizmet yapacak. Sen ona köpeklik yaparsın böyle, arkada da gazı geçirirler. Ben bunu söylüyorum.
Milletin sıkıntı 25 yıl yük yani. Bu gençler var ya, bu parayı ödeyecek yani gençler. Şimdi bu adamlar bakınız ya, Türkiye ekonomisi nerede iyi kardeşim ya? Bu paralar nerede? Nereye gitti? 185 milyar dolar nereye gitti? Merkez Bankası eksi de.
Yani bir kısım mutlu azınlık var. Bak Türkiye'deki sıkıntı şu. Bak
Buyurun burada konuşun abi. Buyurun.
sen bir sual sordun.
Buyurun.
Sen bir sual sordun. Bak cevap vereceğim. Sual sordum ben bunu.
Toparlayın, başkalarına söz hakkı verelim.
Ha, aynen şöyle. Şimdi bakınız yani Türkiye'deki kamu ihaleleri bundan daha önceleri, bundan 15 sene önce 250 firmaya dağıtılıyordu. Bunun aslan payını da 40-50 firma yiyordu. İşin doğrusu bu. Şimdi bu 150 firmaya düşürüldü.
Şu an kim yiyor abi?
Aslan payı 20 tane firmaya paylaştırılıyor. Bu 20 firmayla iş yapan herkes mutlu azınlık. Parayı koyacak yer bulamıyor. Hükümetlerin görevi, demokratik hükümetlerde sen bunu dağıtacaksın. 250 yani 150 değil 200'e 300'e dağıtacaksın. Refahı dağıtacaksın. Bazı kesimler çok mutlu ama büyük bir kesim de felaket yani.
Evet, çok teşekkür ederim.
Söyleyeceğim.
Yanlış anlamayın. Deviyi tiken vatandaş.
Vatandaş TV abi.
Ben ne diyorum biliyor musun? Deviyi tiken insanı yapan yararlanıyor. Çocuklar var burada ama.
Ama Tayyip Erdoğan dedi ki fedakarlık yapalım dedi.
Tayyip var ya, Tayyip götünün korkusunda kimse seçime girmesin, milletvekili çıkarmasın diye kısıkladı. Kısıklarsa da biz kaç sefer oy verdik. Vermeyeceğiz bundan sonra. Enayi derim. Benim 3 tane kız çocuğum var. Ben çocuk okutuyorum.
Pişman mısın abi AK Parti'ye oy verdiğin?
Köpekler gibi pişmanım. Köpekler gibi, itler gibi pişmanım.
Bir şey söylüyor abi. Siz ne düşünüyorsunuz? Sağ olun. Tamam, teşekkür ederim. Yayınlayacağım ben.
Hep devlete alıp atılıyor.
Nasıl?
Devlete alıp atıyoruz. Boş.
Şuradan ikinci metro istasyonu kaç kilometredir? 900 metre. 900 metredir değil mi? Bu adamın dördüncü yıldır burada değil mi? Ne yapıyor bu adam? Kim giriyor? İstanbul hakkı. Ben sana şunu söyleyeyim mi? İstanbul 10 yıl bu adamın sayesinden geri gitti. Bu adam bir iş ne yapar ne de becerir.
Abi bak 20 senede geri gittik diyor abi. Abi söylüyor.
Vallahi hiç kimse geri gitmedi.
Niye abi şu an geçinemeyenler, çok sıkıntı çekenler yok mu?
Gitmedi. Var.
İntihar edenler bile var yani biliyorsun.
Abi ben bir şey söyleyebilirim
Neden var?
Adam geçinemediği için.
sana bir saniye.
Bir şey
Bak bir
Şöyle gel abi.
Yani.
dakika. Abi bir dakika.
Sen şöyle gel abi, ben şuraya geçeyim. Ben gözükmüyorum. Ha. Şöyle gel abi, şöyle gel.
Abi ben bir şey söyleyeceğim. Bir saniye abi.
Ha.
Bak ben şimdi Cumhurbaşkanıyım.
Şöyle gel abi, ha gel.
Sen de buranın şeyisin şeyi. Ben senin önüne taş koyarsam bak ilk önce şunu söyleyeyim. Biz yıllardan beri verdik AK Parti'ye. Kaç seneden beri tek şey dedi verdik her şeyine. Sen şimdi buranı İmamoğlu ben bak AK Parti'ye verdim ben de bak.
Kime? Kime verelim?
Bak AK Parti'ye verdim.
6 tane birbirine benzemezden vereceğiz.
Peki abi denemeden bilebilir miyiz?
Bir dakika bir dakika. Ben şunu söylüyorum.
Ya geçmişleri belli zaten.
Bak abi bir şey söyleyebilir miyim? Bir saat. Ben senin önünü kesersem ben senden şeyim daha etkiliyim. Senin önünü kesersem sen nereye gidebilirsin? Şurada polis.
Ya her şey güzelecek. Verin benim mazbatamı, ver benim mazbatamı diyen adamlar şimdi ne kadar şey oldu. Ondan sonra onlara hiçbir şey yok. Onlara bir laf yok.
Abicim bak.
Her şey güzel olacaktı.
Abi pandemide şurada polis izin vermeden bir yere gidebiliyor musun? Polis izin vermeden bir yere çıkabiliyor musun? Gidemiyordun değil mi? Aynı şeyi şu an Cumhurbaşkanımız yapıyor bak. Bak vermiyor izin, adamın önünü kesiyor.
Ya diyor etmeyin eylemeyin.
Kesiyor abi, kesiyor.
Kardeşim bu ülkenin başına gelen bir lider var.
Şu an peki abi genel olarak her şey güzel mi?
O da Recep Tayyip Erdoğan.
Bak. Bak yaptıklarına
Recep Tayyip Erdoğan diye Recep Tayyip Erdoğan. Boşa konuşuyorsunuz. Kimse aç değil.
abi yap.
Kimse açıkta değil.
Bak abicim.
Ne diyorsunuz ya?
Yaptıklarına bir şey demiyoruz. Yaptıkları da var.
Ya yapacaklarına. Öbürleri de bir tane bir şey yapsın. Bir tane bir şey yapsın.
Abi inkar etmiyoruz. Bak sağlık için yaptı.
Boşa konuşuyorsunuz kardeşim, boşa. Bak.
Bak senin önünü şimdi kestiği zaman sen gidebiliyor musun bir yere? Gidebiliyor musun?
Kamera buraya gelelim. Gel abi sen.
Senin önünü kestiği zaman bir yere gidebilir misin? Bak ben hiçbir parti tutmam. Hayatta. Giderim.
Hatta abi de dedi ki AK Parti'ye oy verdim dedim ama pişmanım dedi.
Evet verdim.
Kesiliyor diyor. O yüzden çalışmasına müsaade etmiyorlar diyor.
Ki nasıl kesiliyor ya? İngilizlerle buluşan Ekrem İmamoğlu.
E abi Tayyip Erdoğan da İsrail'le buluştu.
Ondan sonra bilmem. Ya sen belediye başkanı buluşamaz kimsenin haberi olmadan kardeşim.
İsrail bizim yani yakınım dostumuz mu İsrail?
Hayır.
Ama İsrail'i eleştiriyorlardı. Bak yan yana İsrail'e gezdiler. Sen şimdi öyle diyorsun.
Ya şimdi çalışsan bir şey alabiliyor musun dayı? Şu an çalıştığın bir şey alabiliyor musun bir günlük? Bir şey alabiliyor musun sen?
Gelsene şöyle.
Bir günlük günüm 170 lira tamam mı?
Kamera şuraya geç. Sen kameraya ters dönme kardeşim.
Günüm 170 lira tamam mı?
Şöyle gel abi açalım.
Şu an bir yağ alamıyorum.
Neyi alamıyorsun?
Alamıyorum, her şey
Çalış o zaman, gel de yanına işte.
Sen şöyle gel.
çalışıyorum. Gece gündüz bir
Kamera
Nerede çalışıyorsun?
yapıyorum ben.
gir sen gir.
Gece
Gel bakalım.
Gel şuraya gel.
gündüz bir yapıyorum ya. Bir gün senin gibi insanlar yüzünden hiç alamıyoruz biz.
Fazla gelince çalışmak.
Allah'a da billah gel.
Gel abi sen şuraya gel, geçmiyorlar.
Ya şu an neyi alamıyorsun sen? Yumur. Ya
Hazır şey olacak. Ondan sonra ya onu geç ya.
ha?
Dez abi.
Gece gündüz bir yapıyorsun sen. Niye alabiliyorsun sen? Ya bir durun Allah aşkına. Gözünüzü bir açın ya. Vallahi.
Yani açtık ne yaptık?
Çok oynatmayalım Hüseyin, sabit duralım.
Siz eski
Kim yaparsa yapsın. Eğer ki bizi boş sen vallahi boşa konuş.
Sen eskisini bilmiyorsun. Eski durumları bilmiyorsun.
Biliyoruz, ne biliyoruz?
Abi eskiden sıkıntılar vardı, şu anda yok mu abiciğim?
Şimdi
Yok kardeşim. Güllük gülistanlık.
Nasıl yok abi? Güllük gülistanlık mı?
Güllük gülistanlık.
Abi diyor ki şu an herkese soralım bak. Şu an diyor ki güllük gülistanlık diyor her şey.
O ya, olacak. Bak. Kardeşim.
gece şu an nasıl yaşıyorsunuz?
Konuşsunlar gel. Buyurun.
Mağdur insanlarımız var.
Evet güllük gülistanlık diyor abi.
Babam bile durumu iyi, kimse evladını bile gözü görmüyor. Bak düşün, ha burada oturuyor. Durumun mağdur. İki tane çocuğun böbrek hastası. He. Böbrek hastası, 1 lira faydası yok, kimseye faydası yok.
Konuşalım.
Durumu iyi. Ölmüş gibi.
Ama abi dedi ki güllük gülistanlık dedi, abartmayın dedi, eleştirmeyin dedi.
Vallahi gülük gülisan güneş doğmuş, güneş gibi değil her şey. Durumu ha burada bak çöpten topluyor.
Eskiden daha kötüydü dedi değil mi abi? Eskiden daha beterdi durum.
Nerede?
Sen şöyle gelsene abi yanıma doğru.
Geldim.
Gözükmüyorsun kamera. He.
Geldim. Geldim evet.
Bak abla da diyor ki bak diyor çok beter kötü durumdayım diyor.
Ya ben de kötü durumda. Üç tane iki çocuğum var böbrek hastası, nakilli hastalar. Aa şimdi yine böbrek hastası diyalize giriyor. Düşün yani. Bu haldeyim ben. Baba 1 lira faydası yok şu an.
Devlet yardım ediyor mu? Nasıl etmiyor? Yalan konuşuyorsun.
Etmiyor. Ne yalan konuşacağım size.
Yalan konuşuyorsun.
Allah biliyor.
Yalan konuşuyorsun.
Allah biliyor.
Yalan konuşuyorsun.
Ne biliyor musun?
Belediye. Yalan konuşuyorsun. Yalan yalan konuşuyorsun.
Belediyeye gidelim. Gel belediyeye gidelim.
Çocuğun hasta.
Gel belediyeye gidelim.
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 Soralım.
Soralım.
Şimdi ne yalan konuşacağım?
Ya.
Ben doğru konuşuyorum evet.
Burada 20-30 kişi var, herkes yalan konuşuyor.
Ha.
Sen tek bir doğru adam sensin, doğru mu?
Şu an benim bir tane çocuk var.
Boşa konuşuyoruz, boşa.
Ya abi sen bir git. Ya bir git ya.
Ancak konuşuyorlar abi öyle.
Her zaman geride kalacağız biz. Vallahi da billahi ya. Alkış. Ya iki tane sana çok bez oğlum bez. Yürü lan.